Hocam iki kere düşük yaptım, pıhtılaşma çıktı. Kan sulandırıcı kullanmam gerektiğini söylediler. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu gerçekten çok önemli bir konu çünkü e, hastalar kendi aralarında birbirlerini yanlış yönlendirdiği bir konu. Tekrarlayan gebelik kayıpları hastanın yaşına bağlı olmak üzere genellikle üç düşük sonrasında araştırılır ama iki düşük sonrasında da araştırılabilir. Pıhtılaşma ile ilgili bozuklukların gebelikte düşüğe sebep olduğu ispatlanmış konular var ama tartışmalı konular var. Örneğin kalıtsal denilen ailevi olarak getirdiğimiz hafif pıhtılaşma yatkınlıkları var. Bunların düşüğe sebep olduğu ispatlanmış bir şey değil. Bu yüzden bunlarda kan sulandırıcı kullanmanın bir anlamı yoktur. Ama edinsel bazı sebepler var. Başka videolarda açıkladığım gibi A P S denilen antifosfolipid antikor sendromu diye bir hastalık var. Ve bu hastalık gerçekten düşüklere sebep olabiliyor. Bu yüzden kan sulandırıcı kullanmak çok ciddi bir karar. Kan sulandırıcıya bağlı olarak da sıkıntılar yaşayabiliriz. Bu nedenle düşükleri olan hastalarda bu işle ilgilenen bir profesyonelin, yani bir tüp bebek uzmanı olabilir, bir perinatoloji uzmanı olabilir, detaylı testlerini yaptıktan sonrasında kan sulandırıcı gerekliliğine karar vermesi lazım. Gerçekten çok kolay bir konu değil. Bazen bu konuda hematologlardan da destek almamız gerekebiliyor. Ama sanılanın aksine her düşük yapan hastaya kan sulandırıcı vererek gebeliğin devamını sağlayamayız. Önemli olan şey hasta, önemli olan şey sebepler ve araştırılan sonuçlar. Bu sonuçlara göre karar veriyoruz. Bu yüzden herhangi bir forumdan alacağınız ben kullandım bebeğim sağlıklı oldu gibi bir yaklaşıma güvenmemek lazım. Alanında uzman birine muayene olup test sonuçlarına göre kullanıp kullanmamaya karar vermek gerekiyor.